Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yirminci bölüm fotoğraf ve özeti yayınlandı. yirminci bölüm fotoğraflarını ve özetini sizlerle videomda paylaşıyorum. yirminci bölümde Kazım'ın vurulduğunu ve Ferit'in de onun yanında olduğu haberini alan ev halkı soluğu hastanede alır. Kazım Ağa'nın başına gelenler herkesi derinden etkiler. Seyran ve Ferit'in arasındaki sular biraz durulurken Pelin'in durumu Seyran'a beklenmedik bir karar aldırır. Seyran sonunda herkes tarafından beklenen o hamleyi yaptı. Fragmanlardan da görüldüğü gibi yirminci bölümde Seyran yalıya gelerek Pelin'in kolundan tutarak onu kapı dışarı ediyor. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.